Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün Granny'ye yeni gelen güncellemeyi inceliyoruz. Evet arkadaşlar, ben yine askerdeyken çıkan güncellemelerden biri olan Granny'ye yeni bir güncelleme gelmiş. Granny birinci oyununa arkadaşlar. Ama bu çok büyük bir güncelleme değil. Aslında yine güzel bir güncelleme ama o kadar da büyük bir güncelleme değil. Granny'nin yeni güncellemesiyle beraber bir yedi dokuz üç e, sürümü gelmiş. Bu güncellemeyle beraber arkadaşlar kitaba bir işlev eklenmiş. Biliyorsunuz e, Slendrina'nın annesi bir yerde tutuluyordu. Biz orayı kitapla açıyorduk. Daha sonra hiçbir olay olmuyordu. Sadece kitabı oraya koyuyorduk ama hiçbir şey olmuyordu. Bu sefer ona bir işlev eklemişler. Bugün onu deneyeceğiz. Daha sonrasında grafiklerde bazı iyileştirmeler yapmışlar ve yakalama müziği değişmiş. Bu tür yenilikler var arkadaşlar. Zaten güncelleme notlarında yazmışlar küçük değişiklikler var diye. Onun haricinde böyle oyunun gidişatını değiştirecek bir güncelleme yok. Sadece bu Slendrina'nın annesinin olayı var. E, o bizim için önemli. Onu size göstereceğim. Oyunu Easy'de oynayacağım ki size her şeyi gösterebileyim. Hemen ilerleme tuşuna basarak devam edelim. Bakalım yenilikler neymiş bir görelim. Çok çekmemi çok istiyordunuz. Yorumları sürekli yazıyordunuz. Ama çok fazla oyun olduğu için, yeni çıkan çok fazla oyun olduğu için onları çekmek zorundaydım. Ve artık şu anda yeni güncellemeyi çekiyoruz. Hadi bakalım görelim. Bundan sonraki zamanlarda da arkadaşlar Granny beş fan yapımıyla alakalı bir video gelecek. Böyle bu şekilde ilerleyeceğiz. Evet, başladık. Grafiklerde böyle ufak bir değişiklik var. Yani böyle daha çok net gözüküyor artık oyun. Fark ettiyseniz. Bakın yakalama müziği bu şekilde olmuş. Böyle gerici bir müzik çalıyor ama bence gayet güzel olmuş ya, ben beğendim. Gerçekten ben beğendim bu yakalama müziğini. Tamam, burayı da açtık. Burada Teddy var. Burada silah parçası var. Bunları almaya gerek var mı bilmiyorum ama ben alayım, ne olur ne olmaz. Dursun yanımızda. Zaten Easy'de oynuyoruz. Bizi yakalama ihtimali çok düşük. Zaten döşeme sesleri de çıkmıyor artık. Ee, Easy'de. Sadece belli noktalarda çıkıyor. Evet. Buralarda bir şey yok. Bakın buralarda sanki yani ışıklandırmayla mı oynamışlar bilmiyorum ama daha net gözüküyor her şey. Tamam, buraya geldik. Aslında şeyden gitsek daha iyiydi. Ben niye buraya girdim ki? Allah Allah. Şimdi kitabı bulmam lazım. Kitap genelde mutfağın tarafında çıkıyor. Oralara bakacağız, göz atacağız. Şuradan bir gideyim. Hatta Granny'yi şurada bir çağırayım. Evet, onu düşürdük. O örümcek ağ falan. Güzel detaylar. Devam edelim. Bunu açtık. Ses vermedim diyecektim de verdim. Buradan aşağı inelim.
Tamam. Silah parçası niye getirdim bilmiyorum ama işsizlik işte. Getireyim dedim. Bırak. Bu bir. Burada var mı işimize yarayacak olan bir eşya? Açalım. Boş. Burada bize bir şey çıkmaz. Hamam da boş.
Do you want to play hide and seek?
Ha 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 dedi. Şimdi Hammer burada mı? Değil. Hammer genelde buralarda da çıkıyor. Şimdi mutfak tarafına gideceğim. Granny gördü, gördü. Artık yakalama müziği daha net ya. Çok hoşuma gitti. Evet, kitabı buldum. Kitabı aldım. Buradan bu çıktı. Çok kötü yere koymuş kapanı. O yüzden ben uğraşmayacağım. Şunu da düşüreyim. Ben direkt buradan devam edeceğim. İki kere ses verdi. Çok iyi oldu. O şimdi oraya gidecek. İyiyiz. Şimdi kitabı aldık. Hayır ya, gittim şeyi düşürdüm. Mumu düşürdüm ya. Geliyor. Her türlü sesi çıkardım. Gerçekten her türlü ses çıktı şu anda. Neyse. Hatta ben çıkayım. Gördüm beni. Tamam. O orayı açmam lazımdı çünkü yine düşürdüğümde yine gelecekti. Hocam sen çok yavaş yürüyorsun ama. Bu kadar yavaş yürüyeceğini beklemiyordum. Hocam sen gelene kadar sabah olacak ya. Abi üstüne kapatayım. Tamam. Buradan sonra beni göremez diye düşünüyorum. Şimdi Slendrina'nın olayını göreceğiz. Slendrina'nın annesinin olayını göreceğiz şimdi kitabı koyduğumuzda. Küçük bir sahne var. Orayı göstereceğim size. Çok değişik bir sahne. Ee, ama ilk önce Granny'nin bizden bir uzaklaşması lazım. Bir uzaklaşsın bize. Uzaklaşırsa eğer. Evet, kapanını bıraktı. Tamam, kapanı koyduğuna göre artık gidebilirsin. Her seni başka yere alalım. Gitti mi? Yani gitti. Şimdi koyalım. Slendrina'nın annesi burada. Gördüğünüz üzere. Ben buraya koydum. Bakın böyle bir ses çıkarıyor ve yerden düşüyor. Daha sonra biz şöyle bir gittiğimizde arkadaşlar, şöyle merdivene doğru gittiğimizde, tekrar geri geldiğimizde bize böyle bir sahne karşılıyor. Evet. Şu anda hareketlendi ve bize doğru gelmeye çalışıyor. Bize doğru gelmeye çalışmıyor aslında. Ee, Slendrina'nın çocuğunun bulunduğu noktaya doğru gitmeye, yani Slender'ın beşiğin olduğu noktaya doğru yürümeye çalışıyor. Sahide. Öyle görüyorsunuz arkadaşlar. Geliyor. Yarışmacımız <laughs> Yaşar geliyor. Oğlum bu nasıl tip ya?
Ha gayret, yapabilirsin. Yapabilirsin. Birazcık daha. Hoppa. Hadi yapabilirsin derken belli bir yerden sonra arkadaşlar şuraya gireyim de Granny geliyor. Pes ediyor ve yere yığılıyor. Ve daha sonrasında cesedi arkadaşlar kaybolacak. Evet. Cesedi bu şekilde sönüyor. <laughs> Evet. Gitti. Böyle küçük bir animasyon eklemişler arkadaşlar. Ee, bazı fan yapımcıları da Game Over olarak yeni bir Game Over'ı tasarlamışlar arkadaşlar. Granny bizi buraya e, annesinin yerine bizi bağlıyor ve kapıyı kapatıp kaçıyor. Yani bizi buraya tutsak ediyor. Öyle bir son filan yapmışlar fan yapımcıları. Bence normal oyuna da eklenebilir. Yani bu şekilde bunu da gördük arkadaşlar. Bence güzel. Kitaba bir şey eklemeleri gerekiyordu. Çünkü çok boş bir şeydi. Kitabı koyunca ne oluyordu yani? Hiçbir şey olmuyordu. Ee, bu sayede böyle küçük bir animasyon eklemişler. Mutfağa değil, tuvalete bakacağım. Tuvalette var mı bir şey? Yok. Kolay modda döşeme sesinin olmaması güzel. Bana kalırsa öbürlerini de eklemeyin diyeceğim ama işte oyunun zorluk derecesi. Ne yapıyorsun lan Granny? Özlettin kendini he. Ya developer artık bir şeyler yapsa da yeni oyun yani yeni güncelleme yayınlasa da oynasak yani. Böyle küçük küçük güncelleme yayınlamaya başladı. Tamam, bu da bir şey de. Kardeş, daha büyüklerini istiyoruz. Senden daha büyük çalışmalar bekliyoruz. Sen koskoca developer'sın. Ver size böyle yeni bir oyun çıkar. Granny dört bir anda yayınlaması yok mu arkadaşlar? Bir anda böyle çıkması yok mu? Ben bu videoyu çektikten sonra. Olabilir. İnşallah da olur diyoruz. Temennimiz. Et çıktı. Hatta et alayım ben direkt bu Spidey'nin yanına gideyim. Evet, ben yine yıkıyorum. Yıkarak gidiyorum etrafı. Gözümden kaçan bir yenilik varsa yine yorumlara yazabilirsiniz. Benim şu an yakaladığım yenilikler bunlar. Ha, bu güncellemenin en büyük yeniliği bu Slendrina'nın annesinin olayı. Ve bu ses arkadaşlar. Çok garip bir ses ama yani yine güzel olmuş. İnsanı geriyor. Gel çocuğum. Yemeğin hazır. Teşekkür ederim.
I see.
Wrench çıktı lan. Oğlum ne alaka wrench? Şurada sanki bir şey varmış gibi gördüm de yok. Ben gidiyorum. Şuraya bir kırayım.
Evet. Bunun kırma animasyonu falan da mı değişmiş acaba? Yani daha böyle şey gibi geldi. Lan! Bunu buraya düştüğümüzde böyle animasyon çıkarıyor muydu? Çıkarmıyordu. Aa. O kadar yüksekten de düşmedim ben. Ve ben oradan sürekli atlıyorum. Atladım bir yer orası. Ne alaka? Neyse hadi öldürsün yani. Ne, ne yapalım ya? Aslında oyunu bitirme amacım yok. Etraf daha böyle göz atmak istemiştim de yani. Git öldürdü. Tabi game over mu görsek ya? Yani bir game over görebiliriz aslında. Belki yeni bir game over eklendi yazmıyor ama varsa belki görürüz. Yani French, ben İngiliz anahtarıyla yapabileceğim hiçbir şey yok yani bu oyun için. Ha, var, arabayla kaçmak için kullanabilirim ama ben kaçmak istemiyorum ki. O ne olacak? Mesela karpuz nerede? Kavun karpuz.
I see you.
Aa, fotoğraflar mı değişmiş, bana mı öyle geliyor? Böyle bir fotoğraf var mıydı ya, böyle bir göz fotoğrafı? Hiç hatırlamıyorum he. Oo, burası böyle güzel. Aa, bahçeye çok hoşuma gitti nedense. İlk defa görüyormuşum gibi bir de tepki veriyorum. Şunu alalım. Bunun içinden mavi anahtar çıkacak diye düşünüyorum. Playhouse çıktı. Ne yapayım ben Playhouse'ı? Playhouse'dan zaten kırmızı anahtar veriyor genelde. Ya da mavi anahtar veriyor. Granny daha gelemedi yavrucak. O kadar yavaş geliyor ki. Aa, Meno. O çok değişik olmuş müzik ya. Bu fotoğraflar değişmiş mi? Bana mı öyle geliyor arkadaşlar? Böyle fotoğraflar var mıydı? Yeni geldiyse bir yorumlara yazın. Merak ettim. Sanki böyle şeyler yoktu ya. Ha, öldük. Güzel. Bak bu sefer ben bilmeden yakalandım. Gerçekten güzel yakaladım onu. Tuzağa düşürdü. Bravo lan sana Granny. Akıllanmışsın gerçekten. Bu arada e, Granny'nin spamlanma noktası da değişmiş arkadaşlar. Bakın yukarıda. Çünkü eskiden Bodrum'da spamlanırdı. Bodrum'dan çıkardı. Artık yukarı katta spamlanıyor. Yukarıdan geliyor. Haberiniz ola. Bu da küçük bir değişiklik arkadaşlar. Granny'ye yine gelen bir, yani ne değişiklik yapabilir bunda? Belki böyle Extreme ve Impossible modları oynuyoruz ya. Ama orada da dede var. Dede de yukarıda doğuyor. İkisi aynı anda yukarıda doğabilir. Güzel. Ama Impossible'a bir güncelleme getirmeleri lazım. Çünkü resmi bir güncelleme değil o. Biliyorsunuz Impossible mod. Orijinal oyunda yok. Bence eklense güzel olur ama. Bakın Granny artık üst katta doğuyor. Neredesin lan?
Ne? Sesi geliyor, kendisi yok. O bak sana şey getirdim. Lan bug'a girdim. Lan oğlum nerede bu kadın? Yani oraya kapan bırakma, gel buraya. Neredesin? Lan Granny'yi kaybettik. Oğlum sen aşağıda ne yapıyorsun? Aa, aşağıda mı spawnlanmış bu sefer? Allah Allah. Ya da rastgele mi spawnlanıyor? Lan ben buradayım. Alo. Oğlum İzle'de de gerçekten kendini çok değişik. Şu beni engeller mi? Engellemezmiş. Her türlü öldürüyor. <laughs> Belki bir tık acır, vurmaz diye düşündüm ama vuruyormuş gerçekten. Evet, The Last Day'deyiz şu anda. Son gün. Son gece. Let's go. Gönder gönder gönder. Hadi hızlı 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 hızlı. Uyan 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 uyan. Bir de on saatte kalkıyor. Biz her öldüğümüzde niye bizi yataktan başlıyoruz? O da ayrı bir konu. Onu hiç sorgulamadım ha. Granny oyunda oynadığımdan beri. Nereden çıkacaksın? Ha, Bodrum'dan çıktı. Tamam, rastgele veriyor artık. Ya bazen üst katta da doğuyor o zaman. Çünkü genelde hep aşağı katta doğuyordu. Genel öbür bölümde ikinci gecede üst katta doğdu. Evet. Beni aşağı fırlatma sahnesi geldi, Game Over'ı. Burada bir değişiklik yok herhalde. Yine aynı. Klasik. Evet. Böyle bir bakacağız. Granny yakışıklısı gözükecek. Yani Granny. Granny neredesin reis? Oo, ne haber? Hadi. Hadi burada gideyim ben hadi. Hadi vur vur. Vur hadi vur. Vur. Hop. Güzel. Güzel bir ölümdü. Şimdi videoyu bitirmeden önce bir Nightmare versiyonunu da size göstereceğim. Nightmare'de de e, bir değişiklik olduğu söylendi. Öyle mi bilmiyorum ama sanki grafiklerde bir değişiklik var. Yakalama müziğinde bir değişiklik var mı? Ha, onu da bakacağım. Değil mi? Grafikler daha böyle değiştirilmiş gibime geldi. Evet. Bu ses aynı. Sadece grafiksel bir değişiklik var gördüğünüz üzere arkadaşlar. Başka bir değişiklik yok. Öbür türlü her şey aynı. Ee, belki öbür bir değişiklik varsa zaten yorumlarda yazarsınız. Sonraki bölümlerde onu da gösteririm. Evet sevgili dostlar, bugün sizlerle birlikte Granny'ye yeni gelen güncellemeyi inceledik. Umarım beğenmişsiniz. Yine yeni güncellemeler geldikçe seri devam edecek arkadaşlar. Dediğim gibi Granny beş ile alakalı bazı videolar çekeceğim. Daha sonrasında işte yapmamı istediğiniz Granny içerikleri varsa yorumlara yazabilirsiniz, istekleriniz varsa. Bence güzel olmuş. Bu güncellemeyi beğendim ve daha da geliştirebileceğini düşünüyorum. Yeni artık developer yeni bir şey koy. Yeni istiyor. Yeni yeni yepyeni bir şey çıkar da oynayalım artık. Devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı ve görüşlerinizi yorum olarak bırakmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak da abone olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
It's running.